Merhabalar, Şeri'nin Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere portakallı ıslak kek tarifi vereceğim. Gerçekten şahane bir lezzet oluyor. Mutlaka denemenizi şimdiden tavsiye ederekten tarifini vermeye başlıyorum. üç tane oda ısısındaki yumurtamı kasemin içerisine kırdım ve üzerine şöyle bir su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Ve bu ikisini şöyle üç beş dakika güzelce çırpalım. Yeterince çırptıktan sonra bir çay bardağı su ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve bu malzemelerimi de şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle bir portakal kabuğunun rendesini içerisine ilave ediyorum. Ve kuru malzemelerimi de şöyle eleyerek ekleyeceğim. iki yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve iki su bardağı da un ilave edeceğim. Kuru malzemelerimi eleyerek içerisine ekledikten sonra şöyle bir karıştıracağım. Daha sonrasında mikserimi çalıştıracağım. Mikserle biraz karıştırdıktan sonra şöyle spatula ile devam ettim. Güzelce hamurumuzu hazırladık. Kıvamı böyle. Şimdi sıvı yağ ile yağlamış olduğum dikdörtgen borcamıma hamurumu boşaltıyorum. Hamurumuzu kalıbımıza boşalttıktan sonra güzelce yayalım ve birkaç kez tezgaha vuralım. Ve yüz seksen derece önceden ısıtılmış alt üst ayarlı fırında kekimizi pişmeye gönderelim. Kekimi fırından çıkardım. Yaklaşık benim fırınımda yarım saat içerisinde pişti. Çıkardıktan sonra ilk sıcaklığının çıkmasını bekledim. Şimdi üzerine bir çay bardağı soğuk sütümü boşaltıyorum.
Ve bir çay bardağı da şöyle iki tane portakal suyunun suyunu üzerine döküyorum. Portakal suyunu da döktükten sonra güzelce emmesini bekledim. Şimdi de üzerine hazırlamış, soğutmuş olduğum çikolata sosumu boşaltacağım. Ee, videosunu çekmedim şu an, yani video, videoma dahil etmedim. Çünkü daha öncesinde e, videosunu çekip kanalımda yayınlamıştım. Ee, videomun sağ üst köşesine videoyu eklerim. Oradan bakabilirsiniz. Aynı zamanda açıklama kısmına da malzemelerimi eklerim. Zaten sık yaptığım bir tarif. O yüzden tekrardan videoya dahil etmek istemedim. Ayrıca ev yapımı değil de hazır paket soslardan da yapabilirsiniz üzerine. Şöyle güzelce çikolata sosumuzu da her tarafına yayalım. Ve pastamızı buzdolabına kaldıralım. dört beş saat kadar dinlendirelim. Vaktiniz varsa bir gün dinlendirirseniz daha da güzel olacaktır. Pastamı yeterince dinlendirdikten sonra dilimlere ayırıp bu şekilde süslemesini yaptım. Hemen bir dilimini alıp sizlere dokusunu da göstereceğim. Servis tabağıma aldım. Şöyle hemen tadına bakacağım. İnanın bana gerçekten çok güzel olmuş. Hem böyle bir nemli dokusu var, hem böyle e, portakalla kakaonun harika bir uyumu var. Benim gibi portakal aromasını seviyorsanız bu ikisinin uyumuna bayılacaksınız. Gerçekten çok lezzetli. Mutlaka deneyin diyorum. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.